Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Bu hesap benim değil. Arkadaşımın hesabı. Ama kim ben taradı lan az önce? Abak abi. Neredesin oğlum? Hemen başlayalım maçımızı başlatalım. İşte ma- başlayalım maçımızı da. Hemen başlayalım. Başlayabilirsin. Arkadaşlar eee video bence çok uzun sürmez. Aga be, hadi lan. Atlama gelmiş, tamam. Aga be, atlayabilmeyeceğiz. O zaman okula atlayalım. Okula atlayacağız. Mecbur çünkü. Elinden aldım. Tamam, atladık. Benim arkadaşlar arkamdaki duman yüzünden değil. Hemen gidelim bir. Öyle o beni takip ediyor. İnelim olsun. Bastılar aga. Üstü bastılar hemen. Ben daha olmadım. Dedim. Aha, ayak var. Bu ayak var. Silahımız da doğru düzgün yok be. Aga adamın silahı silahı var. Hemen hemen. Yes, ben aldım. Atlamamışım. Onu da almış. Aferin. Kesinlikle öleceğiz. Ben size söyleyeyim. Heh. Bir tek olsun yeter ki silah olsun. Tamam, buldum valla. A K M de. Oh. Benim işim artık. Bitti. Bu sefer halledebiliriz. Adamın adamın ayak ayak burada. Ayak ayak. Hala ayak ses var. Şu adamda silah yoktur. Çünkü olsa yandık. Mahmut. Bu taklidi her yerde işe yarar. İsterseniz ee, nereydi oranın adı? Yine aynı yere girdim ha. Arkadaşlar. Neyse neyse. Şuraya girelim. Tamam, sıkıntı yok. Aga bir adam yok mu ya? Ateş edeyim.
Aga yok kimse, vallahi kimse yok. Boşu boşuna atladık diyecektim. Adamı buldum. Nerede? Vallahi benim arkadaşımın yanına gitmiş. Sağ ol, var ol. Bir asistim var ama neyse. O benimdi. O kill benimdi neyse. Sıkıntı yok. Bana hiç kurşun gelmedi de arkadaşıma full gitti. Arkadaşıma gitti mermi. Aga devam. Birinci şah şahısa geçelim. Aa, tam da benim aşağı oralarda bir yerde çatışma var. Şimdi bitirdiler. Hemen biz de bir bakalım. Şu eve bakın. Aldı alacağını. Kimse yok. Sen galiba işte biri vardı. Yok. Yok kimse. Kesin öldü. Aga kime sıktı? <laughs> Gördüm. Adam var. Arkadaşlar. Bakın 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 gidiyor. Bakın. O tepenin üstünde. Aga bizim e, arkadaş ise Semiran. Eğer ki bu videoyu izlerse kendini görür. Ben bir yine bir yiyeyim de. Burada ne olmuş aga? Ha, kayaymış lan. Ben de sandım bir, biri birini öldürmüş. Ama maalesef değil. Maalesef mi? Bak konuşmayı unuttum ya. Tam da Aa, bu karşıda çatışma var. Görürsem ben de müdahale edeceğim. Ama karşıda çok pis var. Biri de arkadaydı. Vallahi ya orada biri ediyor.
Bu bizim takip ettiğimizde maalesef öldük. O da sıfır. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiydi. Çok Arkadaşlar inşallah kabul eder. Etse çok iyi olur. Bakalım. İkisi de oyunda. Hayır. yirmi yedi saniyedir kendi baş tek başına girmiş. Ve yirmi yedi saniyedir maçta. Bu da maçta. L Z X D X de maçta. Aga ben birkaç dakika diyeceğim de onun maç çok uzun sürer. Şimdi U C beş yüz. Aa, bu burada beş yüz U C. Aa, iyi. Çok iyi. Tamam. Aga, devam edelim. Bunu Serdar yirmi üç saat önce, bir gün önce Eymen Baba. Ha, bir bana ne? kırk üç mi? İndirim bir dakika. Her zamanki gibi. İnşallah WoW atıyordur. Müsait. Çakın. Misafir hesaptan girmiş. Aga be. doksan altı seksen yedi sıfır seksen dokuz.
Arkadaşlar bir şey atalım. Neydi? WoW. Bir bakalım. Güzel bir WoW bulursak hemen atacağız. Bir dakika. Yok güzel bir tane. Yok, bulamayız. Hmm, hemen yükleyelim. Odaklayabiliyorum. Gönülsüz değil odak artık. Sadece sadece günlükte aga be. Hadi ya. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Ar- arkadaşlar şöyle devam edelim bir dakika. Heh, devam edelim. Başlamadı daha maç. Tekrardan bir başlatalım. Aga bu başlayana kadar neyse. Aa, bana bir sürü şey acemi. Birliği bu ne lan? İkinci gün. Dördüncü günde mi? Aga ben ne ara dördüncü güne geldim? Başlangıç. Aa. Hemen burada adamı öldürmüşüm. yedi tane yedi sekiz yirmi iki almıştım zaten seviye atla. Ya güzel olma. Victor. Victor var şu anda bende. Yine başlamadı. Aga çok sinir ediyor ya insanı. on sekiz seviye ve şunu alma. Nasıl? Hep de süreli, Allah'tan bu Victor süresi. Özel yapım bu S on iki K'da. Normal bedavadan. Arkadaşlar en iyisi ben hemen yollarından bir tanesi için. Arkadaşlar burada devam ediyoruz. Takımlı ölüm maçı var. Takımlı ölüm maçına girelim. Hemen başlayalım. dört kişi iki ve iki atıyoruz. Baş, inşallah bu hızlı başlar çünkü çok zor. Maçın sonuna az kaldı. O çok pis ağrıyor ya kolum. Lan.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Heh, maç başladı. Evin kontrolünü ev ev tamam. Hemen bir maça başlayalım. Allah. Buz gibi. Burada arkadaşlar yağmur yağıyor. Neyse devam edelim. Yağmur konusuna ne ara geldiğimi ben bile bilmiyorum.
Welcome to P U B G Mobile.
Aga be. İnşallah bizde hepsi dört ve dört mis. Oha. Nerede? Kuştan bir gel. Dışarıdan ya. Dönüyorsun abi. Bir eşimiz gelip bize yardım etse çok iyi olur. Heh. Lütfen yardım lütfen. Bak geldim yanına o kadar. Heh. Bir dört numara. Dört numara. Yes. Dört numara adamdır. Gerisi yalandır. Hemen aga be can basana kadar. Ben bir eve bakayım. Aga. Yine ya. Battık ya battık. Aga be. Bir oyundan çıkalım. İleri. Bir dakika, benim arkadaşım eğer ki düşündüğüm gibi çıkmışla oyundan çok iyi olur. Çünkü çok iyi olur. Aga be çıkmış mı? Hayır. Aga hadi ya. Deli ediyorlar sana. Neyse artık. Şu dakika ben her her bir maça giriyorum, o maçtan çıkıyor. Bu ne beladır ya. Neyse maç başladı zaten. Aga bir devam edelim hemen. Bir A M R çekeceğim elime. İnşallah A M R vardır. A M R varsa dünyanın en güzel şey olabilir. A M R.
Bir tane bir çekelim. Em, Oo, oo. Çok oynuyorlar. Hemen çök be. Aga bir çık ya. Neyse. Aga orada çok çatışma var. Başka bir araba yok mu diyecektim. Bayıldım. Allah, öleceğim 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 öleceğim. Çabuk. Maalesef bitti. Bizim arkadaşı da yok ettiler. Oo. Adam canına susamış. Oy. Bizim bu aga aga. Nasıl bir şeymiş ya bu. Başka biri var. Evet bu. Sen nereden biliyorsun orada? Bunlar çok pis oynuyor. Maalesef kazanıyorum birinci round onlara. Aynen, birinci round onlara. Değiş. Kimse yok ki. Herkesin işi bitti. Adam neyini izleyelim maç. Maç bitti. Heh, sonunda. Ben de dediğim bu. Aga. Beni sıraya bile, bile koymamışlar ya. Yuh ya. Araba.
Aga, <laughs> değiştir. Çabuk silahı değiştir. Bir bu. Bir daha bu. Değiştir. Oo, oo çok iyi. Oy. Adamlar helal olsun ya. Yani, yok zaten yetmiş beşten beri. Bizim arabayı da götürmüşler. Hayvanlar. Ben hemen şu eve bir bakayım. Her yerde adam var. Bunu dokuz yüz yapacağız. Ben bir ineyim aşağı. Çabuk. Allah Allah. Yolda hemen can. Aga be. İşimiz bitti. Bedel tek kaldı aga. İşimiz bitti. Bari kilimi çekmedim diyecektim. Kilimi de çekti. Helal olsun. Oo bedel o helal. Ben bunu karşı kasaya atayım. Bu adam o biçim oynuyor ya. Aga harbiden adam var burada. Bir şey diyeyim mi? Bir yerden sıkıyorlar. Yiyorsa gelin. Aga yemiyor yemiyor. Aga keşke bir, bir tane e, short çekebilseydim. üç yüz otuz metreden adama tek attım. Neyle? A M R ile miydi? Aynen A M R ileydi. Allah kendilerini öldürmeye çalışıyorlar. Geldi geldi geldi. Uy. Helal. Ama nasıl ya? Nasıl nasıl nasıl? Allah'tan bu bedel o aga. Aga biz bu bedel onun peşinden gidelim hemen alışveriş. Bir, bir tane daha bu. Bunlarla değişti. Bedel bu arabayla kaçıyor. Değil öyle yani. Bir araba da yeri gidiyor. dokuz yüzle çek. Uy. Bu bir.
Bir dakika. Üçlük de çek. Onu da çekeyim. Oyun alanı daralıyor. Atla çabuk. Yardır. Çabuk çek. Yes. Çok işimize yaradı. Bu bana da sıkıyor. Hangisini kurtarayım, hangisini kurtaramıyorum. Baba bir öldü. Birini kurtardım. Hemen. Can basacaktım ya. Can basacaktım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.